Nihat Genç yazdı. Keyif anı. Ahmet Vefik Paşa 1891'de vefat etmiş, çok yönlü ve çok şöhretli bir Osmanlı devlet adamıdır. Batılı bir seyyah Türkiye'yi ziyaretinde Ahmet Vefik Paşa'nın misafiri olur. Ahmet Vefik Paşa seyyahı konağında ağırlar. Önce yemek yerler ve sonra bir kenara çekilip çubuk tüttürürler. Ve kahve ikramına sıra gelir. Ahmet Vefik Paşa kahve ikram ederken misafirine şimdi keyif zamanı der. Misafiri keyif ne demek der. Ahmet Vefik Paşa keyfi tarif eder. Bizde keyif şudur. Kahveyi yudumlarken uzun bir süre sessiz kalacaksın, konuşmayacaksın ve gözlerin derinlere ve uzaklara dalacak. Bizde Osmanlı'da keyif budur der. Seyyah da anılarına not eder. Osmanlı'da keyif çok güzel bir şey. Sessizce kendine kalma hali. Hayatın meşgalesinden kaçıp bir dinlenme, rahatlama, düşünceye dalma anı. Bir kenara çekilmek ve bir an için düşüncelerin demlenmesi ve zihnin halden hale girmesi ve ufuklara bakıp aslında kendi içinde derinlere dalıp dalıp çıkması. Bu anlarda insanın içinde konuşan kimdir? Bu anlarda insanın gözlerinin önüne film gibi hatıralarını getiren hangi yönetmendir? Montaigne alıntılamıştır şu sözü. Bir gemide yükler iyi istif edildiğinde manevralar daha kolay olur. Evet, hafiflemek için içindekilerin bir sıraya, düzene girmesi lazım. Şu özlü sözü de yine Montaigne alıntılamıştır. Acılarımızı dağıtan bilgelik ve akıldır. Deniz ufkunun seyredildiği yer değil. Ama o kahveyi elimize alıp tutuşturma ve yalnız kalıp ufuklara bakma ihtiyacını bize acil olarak zorunlu kılan bilgeliğimizdir. Mezar taşının yağmur fırtınayla zamanla toprağına daha da gömülmesi gibi acılarımız işte bu anlarda daha derinlere yerleşiverir. Daha derin. Daha alt tabakaya, plakaya, katmana, olup biten başa gelenlere sebep olan şeyin sebepler mezarlığına. Her insan şöyle bir başımı dinleyeyim deyip bir dinginlik rahatlık hali için eşyanın, eşin, dostun, arkadaşın tasallutundan çok zaman kurtulmak, kaçmak ister. Kalbur, kasnak, elek deriz. İncesinin deliklerden geçip dökülmesi ve yaprağı, taşı, böceği üste kalır. Aynen böyledir. Tek başına bir kahve içme anında zihnindeki acılar ve sıkıntılar, onur, kimlik, haysiyet, güzellik, fayda, çözüm, hasar, vicdan ve benzeri deliklerden geçer ve kabası, tortusu ve posasını içinizden söküp atarsınız. Yenilenme hali, bir ruh temizliği, bir sonsuzluk banyosu, bir eleştiri süzgecinden geçirmek, bir ilahi duruşma, bir savunma hali, bir cevaplar bulma hali, bir kabullenme hali, bir zarar ziyan envanteri, bir dağılan, kaybolan, yok olanları toparlama hali, bir elde kalanlarla yeniden bir ekip kurma hali, duygusal bir tahribatı gözden geçirme hali, bir düşünce değirmeni, dünya içinde seyri alem, hayal ve umut mühimmatlarını toplama hali ve taşını toprağını eleyip en saf, en doğru, en sağlam, en kaybolmaz içinizdeki hakikati ve hazineleri bulma hali.
Basit bir şey değil, bir parkta tek başına bir kahve içme anı. Deprem, yangın anında her şeyimizi kaybederiz. Bir kaza, bir ağır travmayla sahip olduklarımız elimizden uçup gider. Gitmeyen tek şey içimizde konuşan. Kimliğimiz mala, eşyaya, mücevhere, dolara bağımlıysa elbet bir gün kaybedersiniz ya da kaybetme korkusu yaşarsınız. Ama içinizde konuşanı mal, mülk, servet teskin edemez. İçinizde konuşanı duygu derinliğiniz ve sorumluluklarınız ve insanlığınız zenginleştirir. Yangından geriye sadece gerçek servetiniz, kendiniz kalırsınız. Anneniz, babanız, kardeşiniz, en sevdiğiniz arkadaşlarınız bir gün ölür ve geriye tek servetiniz içinizde konuşan kalır. Evet, üst üste ve amansız siyasi felaketler yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin anayasası ve en temel kurumları ve yaylalarımız, hazinelerimiz işgal ve yağma altında isyan ediyoruz. Evet, her şey elimizden çıktı, çıkıyor. Şimdi büyük insanlık sorunumuz, kimsenin çalamayacağı ve yağmalayamayacağı, içimizde konuşan asıl servetimizi kaybedip kaybetmemek. Çünkü neyi kaybettiğimizin farkında olmayanlar yüzünden kaybediyoruz. Kimsenin karışmadığı dingin, sessiz bir köşede ruhumuzun duygu ve insanlık hazinesine koşu vermek. Bir eşyayı, malı kendinden ve ülkesinden çok seven bir insanın bir kahve içip kendini, insanlığını idrak edeceği, rahatlayacağı bir münzevi köşe kalmadı. Yaşadığınız şehir size gölge ve masal kalacak kadar uzaklaşamıyorsanız siz işgal ve yağma edilen o şehrin askerlerisiniz. Ya da yaralarınız işgalci askerlerin ölümcül bombaları oluvermiş. Kimsenin hükmedemediği, kimsenin yönlendiremediği, kimsenin karışmadığı uzak bir parkta bir kahve içme anını yaşayamayan her insan içinde tek başına yüksek bir tepeden konuşan locasındaki kralın keyfini anlayamaz. Zırh kuşanmayı bilmez, askerlerini tanıyamaz. Erimeyi, karışmayı, alaşımı, saflaşmayı, her daim taze kalmayı ve toplumu bilmez. Kalabalıkların insanı içine çeken bilinmez bir çekimi, cazibesi vardır. Tarihin ilk şehirlerinden beri şehir meydanları insanları toplamak için büyük abidevi yapılar inşa etmişlerdir. Ya da kutsal ağaçların altında bir araya gelip topluca dans etmeye neden çok meraklıdır insanlar? Birbirini görmek, birbirine sarılmak. Daha ötesi, gözle görülmez incecik ipliklerle birbirlerine bağlanırlar. İpekten iplik gibi. Kim istemez çelik tellerle başkalarına kalabalığa bağlanmayı? İnsan bedeninin sınırları, bedenin sınırları değildir. Sıcak sobanın sınırları, sobanın sac metali olmadığı gibi. Sobanın sınırları ısısını yaydığı aura, yani ısısını yaydığı alan. Kalabalık içinden geçerken aslında birbirimizin içinden geçeriz. Tıpkı kalbur, elek, kasnak gibi ya da incecik ipliklerimiz birbirine dolanır. Her birimizin hisleri, heyecanları, duyguları bilmeden anlamadan birbirimizin içinden geçer.
Bunun için gülmemiz, ağlamamız ya da gösterişli elbiseler giymemize gerek yok. İçinden geçtiğiniz bir duygu, heyecan, his bulutudur. Bunu en güzel festivallerde, düğünlerde yaşarız. Birden neşelendiğimizi görürüz. Kalabalık içinden geçmek insana gençlik aşısı gibidir. Pazar yerleri, stadyumlar, düğünler insanı neden içine çeker? İnsanlar içinden geçtiğimizde insan içine çıkacak içimizin neşesi, ısısı, heyecanı olsun. El değmemiş, saf, başka hiçbir yerde bulunmayan ve sana dair senin içinde alınıp satılamayan ve taklidi olmayan ve bozulmayan. Her insan evladı zenginliğini, mücevherlerini, küpesiyle, bileziğiyle, elmas gerdanlığıyla başkalarına göstermek ister. Ama bu eşyalar gözümüzü kandıran süslerdir. Birbirimizin yanından geçerken gözümüzün kandırılamayacağı şeyleri auramız hisseder. Hissederiz. Sanki hava yağacak der gibi ya da bir bela, bir kötülük geleceğini. Meymenetsiz deriz, musibet deriz, gudubet deriz, gözüm tutmadı deriz, içim ısınmadı deriz ve hiç tanımadığımız insanlarla hiç fark etmeden içimizde saflaşmış bu ışık ve ısı ve his dalgalarıyla birbirimizi yıkayıveririz. Bir minik çayda birlikte kanat çırpıp yıkanan kuşlar gibi birbirimizin içinden geçince hepimiz birbirimize insani bir yakınlık, bir aşinalık duyarız. Bir kardeşlik, bir oralı olma, o insanlarla aynı sokaktan, aynı köyden, aynı kaderi paylaşma. İnsan içine çıkınca aslında beden halimiz, beden ısımız yanımızdan geçenleri ve geçenler bizi törpüleyiverir. Kalabalık aslında heykeltıraş gibi bizi öğütür, bize sıva, boya olur. Uzakta bir parkta ya da balkonda ufuklara bakıp derinlere dalıp kahve içmemiş insanlar biraz çakıl çukul pürüzlü, biraz taşlı topraklı, biraz aksi, biraz duyguları iç dünyası yontulmamış neden olur. İçinden sebeplerin sebebiyle konuşmamış insan ve püsküllü, kuyruklu, saçaklı olurlar ve kalabalık nereye sürüklüyorsa o saçakları boyunlarına kement olur. Ve kalabalık nereye sürüklerse bilmeden, anlamadan oraya, suçlarına delil temizlenmemiş, yıkanmamış, hesaplaşmamış o kirli saçaklarıyla yakayı ele verir, hapsedilirler. Keyif dediğimiz düşünceye dalma hali, düşünce dediğimiz içimizde konuşan, bizi saflaştıran, bizi güçlendiren, saflığını koruyan, ötelerden dünyaya, eşyaya dokunan, kimliğimizi şekillendiren insan olma hali.